Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde boyama aracının kullanımına bakacağız. Yani Brush Tool. Hemen şurada üzerine basılı tuttuğumuzda diğer seçeneklerini de görüyoruz. Biz Brush Tool'a bakacağız. Kısa yol tuşu ise B. B'ye tıklayarak da Brush Tool'u aktif hale getirebiliriz. Seçtiğimiz anda en önemli bölüm olarak şurayı söyleyebiliriz. Şu bölüm. Tıkladığımızda burada çeşitli fırça araçlarını görüyoruz. Ayrıca size ve hardness da var. Şimdi bunların nasıl kullanıldığına bakalım. Kullanımına geçmeden önce çalışma alanında herhangi bir yere tıklarsak yine aynı pencereyi açabiliriz. Şu kısımdan istersek biraz büyütebiliriz. Buradan bir seçim yaptığımızda size kısmı ile ilgili arttırma, azaltma yapabiliriz. Şimdi bir renk seçelim. Mavi bir renk seçtim. Yeniden sağ tıkladım. Size'ı istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Hardness'ın yüzde yüz olduğunu görüyoruz. Size arttığında daire alanının da genişlediğini görüyoruz. Herhangi bir yere tıkladığımızda doğrudan daire şeklinde bir boyama yapabiliriz. Yine sürükleyebiliriz. Sağ tıklıyorum. Hardness'ı biraz düşürürsek, hatta yüzde sıfır yapalım. Tıkladığımızda kenarları daha transparan bir daire elde ediyoruz. Hardness'ı arttırırsak bu değer biraz daha azalacak. Biraz daha arttırırsak daha keskin olacak. yüzde yüz olduğunda tam keskinlikte olan bir daire eklemiş oluyoruz. Şimdi alttaki fırça uçlarına değinelim. Burada birçok fırça ucu var. Şu kısımda ise ayarlarımız var. Buradan örneğin sadece yazı ismini gösterebiliriz. Daha büyük resim halinde gösterebiliriz. Fırça uçlarını daha net görebilmek için ve de küçük liste gibi başka seçeneklerimiz de var. Stroke olarak seçebiliriz. Yani şeklini görürüz. Şimdilik ben large olarak, geniş olarak fırça uçlarını da görebilmek için bir seçim yaptım. Buradaki fırça uçlarını seçip istediğimiz bir çizim yapabiliriz. Şurada ön izlemesini görüyoruz fırçanın. Farklı fırça uçlarıyla farklı sonuçlar elde edebiliriz. Klasik boyama amaçlı kullanılabilir diyebiliriz. Pek çok fırça ucu var. İstediğimizi kullanıp istediğimiz işlemi yapabiliriz. Şimdi şöyle yapalım.
History bölümünü açıyorum. İlk başlangıç bölümüne geri döndüm. Yani temiz hali ve buradan daha da aşağılara inelim. Şurada tek yaprak ya da çoklu yaprak ot görüyoruz. Bunları kullanarak bir çalışma yapalım. Tabii önce yeşil bir renk alayım. Seçim yaptık ve de alt kısma uygulayalım. Size'ı değiştirerek etkiyi değiştirebiliriz. Daha küçük ya da daha büyük yapabiliriz. Gördüğünüz gibi fırça ucu değiştiğinde daha özel tasarımlar oluşturabiliyoruz. Son derece güzel diyebiliriz. Farklı fırça uçlarıyla farklı işlemler yapılabilir tabii ki. Şimdi yeniden sağ tıklayalım. Örneğin yüz alalım. Bunu da birazcık gri, kahverengi gibi bir tona getiriyorum. Onayladım. Hatta size'ı biraz daha arttırayım. Ve şu bölüme bir ağaç gövdesi ekledim. İstersek üzerinden geçip düzenleme yapabiliriz. Biraz size'ı azaltıyorum. Farklı bir araçla yine dallarını da yapabiliriz istersek. Biraz daha küçültsem sanki daha iyi olacak gibi. İstediğimiz şekilde dallarını oluşturabiliriz. Daha sonra yine değiştiriyorum. Bakalım. Bunu aldım ve de rengi yine yeşilimsi bir renk yapıyorum. Birazcık size'ı büyütürsek şuralara yeşil alanlar oluşturabiliriz ağaç için. Yani eldeki fırça uçlarını kullanarak farklı şekiller elde etmeyi hedefliyoruz. Ayrıca burada bir de yaprak var. Biraz size'ını arttırıyorum. Açık yeşil veya biraz sarı olsun. Onaylayıp buralara yaprak da ekleyebiliriz. Veya aşağılara doğru uçuşan yapraklar oluşturabiliriz. Nasıl bir tasarım istiyorsak kendimize özel oluşturabiliriz. Ve de bunu yeniden alıyorum. Biraz size'ını arttırıyorum. Biraz da hardness'ı azaltıyorum. Daha da sarı bir renk alıp buraya güneş oluşturabiliriz. Ve eldeki imkanları kullanarak artık ne yapmak istiyorsak ona yakın bir çalışma yapabiliriz. Biraz size'ını arttırıp bulut ekleyebiliriz. Mavi bir renk yakalamaya çalışıyorum.
Bulutumsu bir görüntü ekleyebiliriz. Daha açık deniyorum bir de. Evet, sonuç olarak istediğimiz tasarım neyse fırça uçlarını kullanarak o tasarımı elde etmeyi hedefliyoruz. Tabii fırça uçlarımız yaprak, ot gibi daha spesifik uçlara sahip olursa daha farklı şeyler yapabileceğimizi görüyoruz. Buradaki fırça uçlarına ekstradan yeni fırça uçları da ekleyebiliriz. Bunun üç yolu var. Birincisi burada olmayan ama Photoshop'un hafızasında olan, kütüphanesinde olan fırça uçlarını eklemek. İkincisi kendi tasarladığımız bir fırça ucunu kullanmak. Üçüncüsü internetten fırça uçları alıp buraya eklemek. Şimdi ilkiyle devam edelim. Burada farklı bize seçenekler sunuyor. Örneğin efekt brush'lar var. Buna OK dersek seçtikten sonra buradaki tüm fırça uçlarını iptal eder ve yeni fırça ucuyla doldurur. Ama append dersek buradaki uçları korur ve de yenileri devamına eklenir. Hemen bakalım. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Örneğin kelebeği deneyelim. Birazcık da arttıralım. Buralara kelebekler ekleyebiliyoruz gördüğünüz gibi. Veya başka bir tane deneyelim. Burada gül var. Örneğin farklı bir renk alıp gülü deneyelim. Şu bölümlere ekleyebiliriz. Yakından bakacak olursak oldukça benzer olduğunu görüyoruz bir güle. Farklı renklerle deneme yapabiliriz. Çiçek var. Bunu ekleyebiliriz. Bu da oldukça güzel bir tasarıma sahip ve bunun gibi tasarımımızı genişletebiliriz. İkincisi, kendimiz bir fırça ucu tasarlayabiliriz. Bunun için kontrol N'ye basarak yeni bir sayfa açalım. Ölçüsünü istediğimiz gibi girebiliriz. Örneğin ben beş yüz, beş yüz olarak girdim ve de onayladım. Farklı bir ölçüde girebilirdik. Burada yine brush aracını kullanarak örneğin bir çizim yapalım. Sağ tıkladım. Buradan bir seçim yapıyorum. Örneğin bu. Bunu kullanarak tamamen rastgele bir tasarım yapacağım. Çünkü deneme yapıyoruz. Bir tane de kare çizeyim. Daire ve kare olsun. Yeterli. Zaten test ediyoruz.
Edit'ten Define Brush Preset diyerek oluşturduğumuz çizimi fırça ucu olarak kaydedelim. Sample Brush bir demiş olabilir. OK diyelim. Ve de bu bir fırça ucu olarak geldi. Diğer çalışmaya dönelim. Burada kullanalım mesela. Ayrıca sağ tıkladığımızda buraya en alta geldiğini görüyoruz. beş yüz seçtiğimizde varsayılan ölçüyü tanımlıyoruz. Yani biraz da küçük yaptığımız için dört yüz elli üç oldu. Rengi farklı bir renk yapabiliriz. Ve de istersek uygulayabiliriz. Size'ı küçültüp uygulayabiliriz. Şöyle sürükleyerek de uygulayabiliriz. Dolayısıyla kendimize ait bir fırça ucu tasarlamış ve kullanmış olduk. Üçüncüsü, internetten bulduğumuz bir fırça ucunu buraya aktarabiliriz. Bunun için ayarlardan Load Brush dememiz yeterli. Bizim internetten bulduğumuz brush'ı buradan seçmemiz gerekiyor ve şu kısımdan dosya türünün A B R uzantılı olduğunu görüyoruz. Yani internette arama yaparken bulduğumuz dosyalar A B R uzantılı olmalı. Eğer değilse bir problem var demektir. Ben daha önceden masa üstüne bir tane eklemiştim, bulmuştum internetten. Şimdi bunu seçip ekleyelim. Gördüğünüz gibi uzantısı A B R Brush. Seçip yükle diyebiliriz. Yüklediğimiz anda gördüğünüz gibi buraya gelmiş bu fırça uçları. Bunları kullanarak farklı görüntüler elde edebiliriz. iki bin beş yüz bu fotoğraf için biraz büyük. O yüzden biraz küçülttüm. Doğrudan uygulayabiliyoruz. Farklı renkler için yine deneyebiliriz. Sağ tıklayıp başka bir tane seçeyim. Yine iki bin beş yüz büyük bir ölçü. Küçülttüm. Biraz büyüteyim. Şu bölüme ekliyorum. Gördüğünüz gibi oldukça güzel ve farklı, internette pek çok fırça ucu tasarımı var. Bunları alıp deneyebiliriz. Evet, bugünkü dersimizi burada tamamlıyoruz.